Zazalar hakkında son yıllarda birçok tartışmalar olmuştur. Zazalar hakkında Zazalar Kürttür ya da Zazalar Türktür ya da Toranidir ya da Zazalar ayrı bir millettir gibi tartışmalar olmuştur. Bizler ise sadece gerçekleri kaynaklarıyla beraber istismar edilen Zazalar kimdir konusuna açıklık getireceğiz. Çoğunlukla Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan ve Kürtçenin Zazaki lehçesini konuşan Kürtlere Zaza denmektedir. Evet, Zazalar Kürttür. Kürtçe dili Türkçe'de olduğu gibi birçok lehçeden oluşan bir dildir. Kürtçe sırasıyla en çok konuşulan lehçeler Kurmancı, Zazaki, Sorani ve Gorani'dir. Türkçe'de de aynı durum vardır mesela. Bugün konuştuğumuz Türkçe tek başına bir dil değildir. Türkçenin Türkiye Anadolu lehçesi diğer Türkçe lehçeleri Azeri, Türkçesi Gagavuzku, Türkmense gibi farklı lehçelerden oluşturmaktadır. Bugün bir Kırmanç ile Zaza arasındaki tek fark lehçeleridir ve koşmalarıdır. Kurmanci lehçesini konuşanların Kurmanc, Zazaki konuşanlar ise aynı şekilde Zaza, Sorani lehçesini konuşanlar da Soran denmektedir. Yani bir Kurmaç ne kadar Kürt ise bir Zaza da o kadar Kürdütür. Aynı şekilde bir Türkiye lehçesini konuşan Türkler ne kadar Türkse Azeriler, Gagavuzlar ve Tatarlar da o kadar Türktür. Mantıken bile düşündüğümüz zaman Türkiye lehçesini konuşan biri, Azeri Türkçesini konuşan birini çok az anlar. Aynı şekilde Kurmancı konuşan biri de Zazaki lehçesi ni konuşan biri ni az anlar ama Zazalar Türktür, Zazalar ayrı bir millettir gibi yanlış bilgiler Kürtleri bölmek, kandırmak gibi amaçlar taşımaktadır. Maalesef bazı Zazalar da bu oyuna gelip evet biz Türküz ya da Zazalar ayrı bir millettir gibi yanlış düşüncelere kapılmaktadır. Bu yanlışı Cumhuriyet'ten sonra başlatmış ve gittikçe ailelerde bu yanlış politikaları çocuklarına da yanlış yönlendirmiştir. Örneğin Kurmancılardan aynı şekilde biz ayrı bir milletiz, Kurmaç ayrı bir dildir dese ne kadar saçma olur değil mi? Zazalar da biz ayrı bir milletiz, ayrı bir diliz demeleri de aynı şekilde saçmadır. Günümüzdeki en çok konuşulan Kürtçe Kurmancı lehçesidir. İkinci sırada ise Zazaki'dir, Sorani ise Güney Kürdistan'daki Kürtler tarafından konuşulmaktadır. Şimdi bunları kanıtları ile birlikte sizlere sunacağız. Arap İslam arşivleri, Osmanlı arşivlerinde Zazalardan Kürt olarak bahsedilir. Evliya Çelebi Seyahatname isimli eserinde Zazalardan Zaza Kürtleri anlamına gelen Ekradı Zaza şeklinde bahseder. Ziya Gökalp, Kürt aşiretleri üzerine Sosyolojik Tetkikler kitabında, Kürtleri vaktiyle edebi eserlerinin tetkikiyle Kurmanc, Zaza, Soran, Guran, Lur olmak üzere beş kavme ayırdığını ve bilhassa Guran lisanı ile Zaza lisanının birbirine yakın olduğunu yazarak Zazaları Kürt grupları içinde kabul etmiştir. Terilyn Todd, Zazaka Grammar'i ele aldığı kitabında Zazaların her yönden Kürt olduklarını söylemiştir. The Zaza Kurds of Turkey, A Middle Eastern Minority in a Globalized Society kitabının yazarı Profesör Mehmet Sikaya'ya göre Zazalar bir Kürt boyudur. Antropolog Ernest Chantre, Zazaları da içerecek biçimde Kürtler üzerine yaptığı araştırmalarda Zazaları da Kürt grupları içinde değerlendirip incelemiş ve Zazalardan Kurde Zaza ve Kurdes Zazas yani Zaza Kürtler şeklinde bahsetmiştir. İngiliz etnolog ve dilbilimci Robert Gordon Latham bin sekiz yüz elli altıda Zazaca sözcükler üzerine Humphrey Sandwith ile ortak yayınladığı çalışmada Zazaları bir Kürt grubu olarak değerlendirmiştir. bin sekiz yüz altmış dörtte Missionary Magazine dergisinde Türkiye Kürtleri ile ilgili yayınlanan raporda Türkiye'deki Kürtlerin Zaza, Kurmanç ve Kızılbaş olmak üzere üç grup olduğu açıklanmıştır. Coğrafya profesörü Ellsworth Huntington, Fırat Nehri ile ilgili gezi ve gözlemlerine dayanan bin dokuz yüz iki tarihli bilimsel makalesinde ve İngiliz yüzbaşı L. Molyneux Seal, Dersim'de iki ay süren ayrıntılı gezisini anlattığı bin dokuz yüz on dört tarihli makalesinde Zazaları ve Kızılbaş olarak belirttikleri Dersim Alevilerini Kürt gruplarından sayarlar. Mark Sykes, Osmanlı İmparatorluğundaki Kürt aşiretlerini ele aldığı ayrıntılı çalışmasında Zazaları ve Zaza aşiret ve kabilelerini Kürt grupları içinde sınıflandırır. Bunlar gibi onlarca kaynak mevcuttur. Bu kaynaklar yakın zamanda değil, asırlar önce yazılmıştır, yani kaynaklar son derece güvenilirdir. Bazıları haklı olarak bir sürü farklı kaynaklar var, bunların hangisine güveneceğiz, hangisi doğru gibi sorular sormaktadırlar. Hangi kaynağa güvenmeliyiz? Siyasi yamaklar değil, objektif, tarafsız ve eski yani günümüzde yazılmayan kaynaklara güvenmeliyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. DİROKAME Kürt Tarihi sayfası, Kürt halkına hizmet etmek için açılmıştır.